Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Knight Online videosuyla tekrardan karşınızdayım. Evet, şu anda sıfırdan kastığımız Asas'tan bir border defense videosu hazırlayalım dedik. Bakalım iş yapacak mı? Oraya gibi bir serverda çok zannetmiyorum seksenden aşağı adam olacağını. Çekti lan, mage var. Of. Asaslar iyi. Tek başımıza böyle oynayamayız. Ekipçe oynamamız lazım. Artı da alalım. Priest de A F K zaten. Aha, altarı yemişik. Hemen şuradan birini kıklayak. Bak Warrior'a vuramıyorum. Şu Priest'ı buna da vuramıyorum ki geç. Bırak lan beni. Öldü. Hellblade vuruyor bak bak bak. Açmamış şeyini, skillini. Berserker'ini. Gerçi burada sınır kaçtı acaba? Yok, açmaz, açabiliyor mu acaba? İyi, bizim bizim oldu ya B D B. İyi lan, artıymış bak. Artı da geldi. Ver artımızı, ver artımızı. Ver artımızı, ver artımızı. Nerede bunlar? Tepeler herhalde. Uf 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 uf. Ne vurdu be, ne vurdu be, ne vurdu be.
Ice yedik. Bir ice daha yedim. Ölme lan, ölme lan, ölme lan. Mümkün değil. Geç o kadarın içinden çıkacağım. Bizden bir kişi çıkmış. Bak lan. Aslan. Tamam. Altar gitti. Altardan kazanırız biz bu oyunu. Tüh. Tam da kesiyordum ha. Gel lan, gel lan. Lan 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 mage çekti ya. Bak şimdi gidecek başkasını ölecek. Anasını avradını. Hiç vuramıyorum buna. Lan bak K S'ye gitti ya. O kadar ben kovaladım ya. Kaçma lan. Bu var ya bir koysa derken aha koydu. Arada kaldım, arada kaldım, arada kaldım. Gel lan buraya. Gel kaçma gel.
Yanımıza kür almamışız. Bir dahakine alak bakayım. Buradan hemen Mage'yi kıklamamız lazım. Bak yine ice yedim ya. Çok vuruyor abi. Şu bir nomlu varıyor var ya. Efsane iyi vuruyor. Ama ne yapsın? Çarın gücü yok ki. beş tane alak da yeter. Herhalde bizim ya. B D B kaçmaz. Lan neler olur lan? Lan adamı tanklıyorlar oğlum ya. Öleceğim lan. Kaçma kaçma gel. Gel aslan parçası gel. Lan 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 sekti lan Spike lan. Heh. Bir ben mi varım kardeşim bu partide, anlamıyorum ki S V atacak olan. Götü iyi kurtardık. Gel buraya gel. Bu kalkanla oynamak nedir ya? Kaçma lan.
Bitti. Allah bereket versin. Bir tane green sandık aldık. Gidelim hemen açak sıcağı sıcağına, hiç bekletmeyin. Geç bunu açmadan hemen şu görevimi yapayım. Ondan sonra bitireyim. Hadi görüşürüz gençler.